De var.
Kanki ben geçmişi kirli olan bir insanla evlenmem.
Pardon. İsim Recep de mi kanki bu arada? Sen cidden bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ben katılmıyorum arkadaşlar. Abi herkes hata yapabilir yani. Karşında doğru insansın.
Yani.
Yapacak bir şey yok abi. Ben buna olumlu bakıyorum. Sen o kadar temiz bir insan değilsin aslında. Sen de geçmişini biliyorsun kanki.
Kanka erkeğin geçmişiyle bir kadının geçmişi bence çok farklı.
Fark etmiyor kanki yani. Herkesin de namusu vardır ya.
Oo kral bak bak burası bir şey diyeceğim. Dur.
Erkeğin geçmişiyle bir kadının geçmişi gerçekten çok farklı.
Bu çok ikiye böler ama. Bu aşırı tartışma yaratır.
Ya oğlum ben olanı söylüyorum. Erkeğin geçmişiyle kadının geçmişi gerçekten çok farklı oğlum.
E o kadın peki ömür boyu evde mi kalacak?
He?
O kadın peki ömür boyu evde mi kalacak kanki?
Yapmasın abi o zaman hata, <laughs> bak bir kadının hata yapma lüksü yok. Erkek de yapmamalı ama bir kadının yok. Anladın mı? Hata yapamaz kadın.
Kanki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bugün bir ihtiyacın olduğu zaman ne yapıyorsun? İşini görüyorsun değil mi? E kadın ne yapsın?
İhtiyacımı gideriyorum. Kanka kadın evleneceği kişiyle ihtiyacını gider.
Kanka o zamana kadar nasıl beklesin?
Ya oğlum sen gidip kimle evleneceksin ya?
Ben olumlu bakmıyorum kanki yaşa. Karşını düşünüyorum.
Yani sen diyorsun ki yani benim ileride evleneceğim kadının geçmişi kirli olsa fark etmez diyorsun.
Ya abi. Ya fark etmiyor. Benim için kişilik önemli, karakter önemli. Benim için bu. Ben geçmişe takılmıyorum.
Abi siz iki kişi nasıl bir araya geldiniz böyle ya?
Peki kanka geçmişi kirli bir insanla sen nasıl güzel bir gelecek düşünebiliyorsun?
Kanki belki doğru insana denk gelmemiştir. Bilemezsin kanki bunu.
Kanka bu denemeyle olmuyor farkındaysın.
Oturup dinlersin abi.
Kral kolan var mıydı bu arada ya?
Ya.